Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Ve bihi nesta'in. İnnehu hayru nasirin ve mu'in. Sallallahu ala Muhammedin ve alihi tayyibin tahirin el ma'sumin. Ve lanetu daimetul ebediyyul ezeliyyü ala a'daihim ecma'in minel an ila yevmiddin. Allah Azze ve Celle ibadetlerimizi, itaatlerimizi kabul etsin. <clears throat> Bizleri affedilmiş ve bağışlanmış kullardan karar kılsın inşallah. Ağa İmam-ı Zaman Aleyhisselam'ın zuhurunu tecil eylesin. Ve bu cennet vatanımıza birlik, beraberlik ve kardeşlik nasip etsin. İslam ümmetinin arasında fitne oluşturmak isteyenlere de Allah fırsat vermesin inşallah. Allah Azze ve Celle Kur'an-ı Azimüşşan'da bir ayeti celileden bahsetmek istiyorum ki şöyle buyuruyor. Bismillahirrahmanirrahim. وَلَا تَقُولُوا كَالَّذ۪ينَ نَسُوا اللّٰهَ اَنْسَاهُمْ أَنْفُسَهُمْ. Allah diyor ki onlar gibi olmayınız ki onlar Allah'ı unuttular ve Allah da onlara kendilerini unutturdu. Ulaike humul fasıkun. Onlar fasıkların ta kendileridir. وَلَا تَقُولُوا كَالَّذ۪ينَ نَسُوا اللّٰهَ أَنْسَاهُمْ أَنْفُسَهُمْ Ulaike humul fasıkun. Tekrar mana edeyim. Onlar gibi olmayın ki onlar Allah'ı unuttular ve Allah da onlara kendilerini unutturdu. Onlar fasıklardır. Şimdi Allah'ı unutmak ne demektir? Allah'ı bir insan nasıl unutabilir? Veyahut bir başka deyimle bizim Allah'ı unutup veya unutmadığımızı, Allah'ı unutanlardan olup olmadığımızı bilmemiz için nereden, ne, kriterler nelerdir, nasıl anlayabiliriz? Bunu bilmek için öncelikle bizim Kur'an'la olan ilişkimize bakmamız lazım. Kur'an'la olan diyalogumuza bakmamız lazım. Çünkü Allah Azze ve Celle kullarıyla irtibatı peygamberleri aracılığıyla Kur'an'la oluşturmaktadır. Yani Allah Kur'an'ı kullarına mektup olarak göndermiş. Yazmış göndermiş, yazdırmış göndermiş, vahiy olarak göndermiş. Dolayısıyla en mühim bağ, en önemli bağ, kul ile Allah arasındaki bağ Kur'an bağıdır. Dolayısıyla bizim Kur'an'a olan ilgimiz, Kur'an'a olan alakamız, Kur'an'la olan diyalogumuz bizim Allah'la Allah'ı unutup unutmamamız konusunda bir ölçü ve bir kriterdir.
Mümkündür burada şu söylenebilsin ki ben Kur'an'a hürmet ediyorum, ben Kur'an'ı yukarıdan asıyorum, Kur'an'ı belden aşağı tutmuyorum, ölülerimize okuyorum. Bu ilişki değil tabii ki. Allah Kur'an'ı bunun için bize göndermemiştir. Bazen bazı yerlere gidiyoruz, Kur'an okumak istediğimiz zaman evdeki Kur'an'ı getiriyorlar buradan okur diye. Ben hifzden, ezberden okumak istiyorum dediğimizde bunu okuyun, evde okuyan yok. Siz de demiştiniz ki yani alimler buyuruyorlar ki Peygamberimizden hadis ki Kur'an üzerine toz Kur'an, toz konan Kur'an insanı Allah'a şikayet edecektir diye. Buradan kasıt klasik toz değil tabii ki. Hükümleri unutulmuş, hükümlerine riayet edilmeyen Kur'an. Allah Kur'an'ı ölülere göndermemiş. Allah Kur'an'ı dirilere göndermiş. Ama günümüzde en çok gündeme nerede geliyor? Ölülerde Kur'an gündeme geliyor. Dirilerde çok nadir. Oysa ki hayatında, ömründe Kur'an'a uymamış, Kur'an'a amel etmemiş bir insan öldükten sonra ona Kur'an okusanız ne yazar? Hayatında Kur'an'ın ölçülerini, kriterlerini kendilerine ölçü bilmiş, uygulamış bir insan öldükten sonra da onun için okunan Kur'an tabii ki çok büyük bir fazilettir, çok büyük bir rahmet vesilesidir. <clears throat> Dolayısıyla baktığımız zaman hani Allah'ı unutup unutmadığımız, Allah'la olan diyalog ve ilişkimizi eğer bilmek istiyor isek birinci ölçü bizim Kur'an'la olan ilişkimiz, Kur'an'la olan diyalogumuz, Kur'an'la olan alakamızı bir gözden geçirmemiz gerekiyor. Bir misal var. Mesela sevdiğiniz birisi size bir mektup yazsa bıkmadan, usanmadan onu herkes okur. Bıkmadan, usanmadan döner döner okur. İşte çok sevdiğimiz Allah bize ayeti celileyi, Kur'an'ı göndermiş. Ama <clears throat> Müslümanın çoğu belki bakıyorsunuz Kur'an'ı bırakın sürekli okumayı, hiç okumasını bile bilmiyor. Dolayısıyla büyük bir zaaftır bu. İkinci, Allah'la olan ilişkimizi gözden geçirmek istiyorsak eğer, namazlara verdiğimiz ehemmiyeti, önemi gözden geçirmemiz gerekiyor. Özellikle namaz kılmanın yanında namazı ilk vaktinde kılabiliyor muyuz? Bir insan çok sevdiğine eğer randevu veriyorsa ve onu çok seviyorsa mutlaka randevudan önce orada hazır olar. Gecikmez, geç kalmaz. Namazı ilk vakitte kılan insan da mevcut o sıfat aslında müminde olması gereken ve müminde olan sıfatlardandır. Dolayısıyla namazla olan diyalogumuz, namazla olan ilişkimiz, namazla olan irtibatımızı da gözden geçirmemiz gerekiyor. Kur'an'la olan ilişkimiz ve namaza düşkünlüğümüz, namazı ilk vakitte kılmamız. Bazen insanlar namazı bir an önce kılıp da aradan çıkartmak istediği bir vazife, bir görevmiş gibi biliyor. Oysa ki öyle değil. Oysa ki öyle değil. Yani kılak da aradan çıksın, istirahatımın arasında bölmesin gibisinden. Namaza olan düşkünlüğümüz, ilgimiz, alakamız bizim e, Allah'la olan diyalogumuz ve ilişkimizin de aynı zamanda derecesini belirler. Hazreti İmam Sadık Aleyhisselam buyuruyor ki, namazları hafife alanlar bizim şefaatimize ermeyeceklerdir. Namazları kılmayanlar demiyor. Namazları hafife alanlar. Şimdi gençlere de bir hatırlatma da bulunayım. Namazın hikmetini de bilmek lazım. Biz namazı niye kılıyoruz? Eğer namazı niye kıldığımızı iyi bilirsek namaz bize lezzet verir, tat verir. Bir yerden bir yere arabanızla gittiğinizi düşünün. Yolda bir insan el kaldırdı. Siz onu arabanıza aldınız, iyilik olsun diye. Kendi istikametinizden bir miktar da başka bir yöne saptınız. Sırf o insanı kendi gideceği yere indirmek için. İndirdiğiniz zaman adamdan bir teşekkür bekliyorsunuz. Adam eğer teşekkür etmezse onu bir daha görseniz yolda almazsınız. İçinizden belki de ne nankör insandır deriz. Niye? Çünkü ben sırf ona iyilik olsun diye kendi istikametimi dışına çıktım, bir miktar vakit ayırdım, bir miktar benzin, benzin yaktım, mazot yaktım, her neyse. Bu adam bir teşekkür etmeyi bile çok gördü, nankör insandır deriz. <clears throat> Oysa ki teşekkür etse de sizde bir şey artmayacaktı. Artacak olan getirdiğiniz insanın değeriyle alakalıydı. Ne iyi bir insandır veya ne kötü bir insandır. Onu belirleyer teşekkürü veya teşekkür etmemesi. Aksini düşünün, orada bir teşekkür etseydi ne beyefendi bir insandır derdiniz, yolda bir daha alırdınız. Şimdi dünyayı bize verseler bir gözümüz iki gözümüzü hiçbirini vermeyiz, öyle değil mi? Biz düşünün ki e, iki dakika süre fazla ayırdık veya bir litre benzin yaktık. Mutlaka ondan teşekkür bekliyoruz da bu kadar nimeti veren bir Allah'a teşekkür etmemezlik olur mu? Nasıl indirdiğiniz adam teşekkür etmeyerek nankör olduysa biz de Allah'ın bu kadar nimetinin önünde Allah'a teşekkür etmeyerek, yani secdeye gitmek demek aslında Allah'ın verdiği rızkın önünde, Allah'ın nimetlerinin önünde teşekkür etmektir ve nankör olmaktan çıkmaktır. Dolayısıyla ikinci mesele Allah'ı unutup unutmamak konusunda bizim e, namazımız burada çok belirleyici bir yere sahiptir. Üçüncü nokta, Günahla karşı karşıya kaldığımız zaman, günahla yüz yüze kaldığımız zaman ki durumumuz çok önemlidir. Şimdi mümkündür ki normalde insanlar günah işlememek konusunda elinden geleni yapsın ama acaba o anda günahla yüz yüzesin. Misalın öyle bir yerdesin ki bir miktar para var orada, bunu alsan kimsenin ruhu duymayacak. Hiç kimsenin de haber olmayacak. Orada alır mısın parayı yoksa benim değildir diye direnir misin? Hazreti Yusuf Aleyhisselam Kur'an'da birçoğunuz kıssasını biliyorsunuz. Züleyha Hazreti Yusuf Aleyhisselam'la ilgili yanlış düşüncelere sahipti. Bir yalnız ve bir tek bir odada Hazreti Yusuf Aleyhisselam'a cilve yaptı. Dedi ki ya Yusuf ne kadar güzel gözlerin var. Hazreti Yusuf dedi ki bu güzellik, bu güzel dediğin güzellik gözler en vefasız olanıdır. Ölen insanın ilk kapanan şeyi gözleridir. Ya Yusuf ne kadar güzel kokun var dediğinde Hazreti Yusuf Aleyhisselam ben öldükten bir süre sonra gel hiç yanımdan da geçmezsin. O güzel dediğin koku tamamen yerini kötü bir kokuya bırakacaktır ki e, insanın aslında ölmüş insanın kokusu normalde hayvandan çok daha keskin, çok daha rahatsız edicidir. Yağ oranının yüksek olmasıyla belki alakalıdır. Ne güzel saçların var dedi. Hazreti Yusuf Aleyhisselam ona döndü dedi ki bedeni terk eden öldükten sonra en vefasız olanlar bunlardır ki bizde daha ölmeden terk edipler. Bunun güzelliğinin hiçbir şey yok. Yani Hazreti Yusuf Aleyhisselam burada onu günaha sürüklemek isteyen bir kadının karşısındaki direncine dikkati çekmek istiyorum ben. Dolayısıyla bizim Allah'ı unutup veya unutmadığımızı görmek istiyor isek o zaman bir günahla yüz yüze kaldığımız zaman bir yerdeyiz, <clears throat> bir ticaret yapıyoruz veyahut da o anda bir yalan konuşmakla beraber, bir yalan konuşmayla beraber bir manfaat elde edeceğiz. İşimiz daha çok kar elde edeceğiz. Bir an önce kar elde edip de gidip namaz mı kılalım diyelim. Değil. O anda yalan konuşmamayı seçip, yalan konuşmamayı seçip Allah'ı tercih eden insan Allah'ı unutmayan insandır. Ama hayır, daha çok kar edebilmek adına o yalan konuşarak bir takım geliri elde etmeyi seçiyorsa bu Allah'ı unutandır ki arz ettim ki Allah diyor ki وَلَا تَقُولُوا كَالَّذِينَ نَسُوا اللّٰهَ أَنْسَهُمْ أَنْفُسَهُمْ. Onlar gibi olmayın ki Allah'ı unuttular ve Allah da onlara kendilerini unutturdu. O zaman üçüncü konu da insanların günahla yüz yüze karşı karşıya kaldıklarında Allah'ı tercih etmeleri bunların Allah'ı unutmadıklarını mı göstergesidir? Ama tam tersini yaparlarsa demek ki Allah'ı unutmuşlardı ve sonuncusunu arz edeyim, ezan vaktidir. O da şudur ki bir gerçekle yüz yüze kaldığınız zaman velev zararınıza bile olsa gerçeği kabul edebiliyor musunuz?
Gerçeği kabul edebiliyor musunuz? Yoksa nefsimize, inadımıza mı yerleşiyoruz? Benim babam bir yerde haksızlık yapmış mesela. Şu anda bir yere geldik ki o haksızlık önüme çıktı. Hayır, benim babam hak bilmeme rağmen haksızlık yapmaz düşüncesinde olmak. Onu geçelim. İnsanların önüne Ali Aleyhisselam'ın vilayetinin, hakkaniyetini ortaya koyuyorsun. Ayetlerle, hadislerle, gelişen olaylarla ispat ediyorsun. İnsan geçmiş ecdadının inancını soru altına götürmemek için bir defa baştan reddediyor. Oysa ki bir mümin, Allah'ı her zaman için nazarında tutan bir mümin, bir insan her zaman için hakikati aramanın peşindedir ve her zaman için hakikati söyleyen, hakikati onaylayan insan olması gerekiyor. Bir gün e, Kocaeli'de bir yerde otururken birisi Kur'an satıyordu. Ben elindeki Kur'an'a bir bakayım dedim. Açtım. Maide suresinin o altıncı ayeti, abdestle ilgili ayetini okudum. Mana baktım ki mealine yıkayın diye yazmış. Dedim ki bu doğru yazmamış dedim, kapattım. Adam bana tepki gösterdi. Dedim kardeşim ben az çok anlıyorum dedim. Dedi ben de anlıyorum. Kur'an'ı beraber açtık. Maide suresinin ayetlerini, Arapça ayetini e, tez, tecziye ve terkip ettik Arapça gramer üzerine. Yani e, oradaki kurallar çerçevesinde o da okumuş olduğunu gördüm. Gerçekten okumuş. Ve benim söylediğim sözler kurala göre olduğunu görünce bunu kabul etmek yerine döndü dedi ki bu adam yalan konuşmaz. Demek ki bizim okuduğumuzda bir sıkıntı var. Sen bu adamı tanıyor musun? Hayır, tanımıyorum. Yıllarca zahmet çekip okuduğun şeyi silmeye göze alıyorsunuz. Hakikate teslim olmuyor. Peygamberin ehl-i beyti noktasında da baktığınız zaman insanlar makam ve mevki uğruna hakikatleri inkar ettiler. Bir takım mevki elde edebilmek için, bir takım makamlar elde edebilmek için hakikatleri inkar ettiler ve gerçeklerden uzak durabildiler. Dolayısıyla müminin en diğer özelliklerinden birisi budur ki gerçek ve hakikatla yüz yüze kaldığı zaman gerçeği ve hakikati tercih etmesidir. Allah Azze ve Celle bizleri Allah'ı unutmayanlardan karar kılsın ki şöyle iki cümlede özetlemek istiyorum. Dedi ki Allah Kur'an'da buyuruyor ki onlar gibi olmayın ki onlar Allah'ı unuttular ve Allah da onlara kendilerini unutturdu. Ahlak ustadlarımız diyorlar ki Allah'ı unutup unutmamanın ölçüsü, kriterleri nelerdir bilmek istiyorsanız eğer birinci noktada Kur'an'la olan ilişkiniz ve diyaloğunuza bakın. Kur'an'la olan irtibatınızı bir gözden geçirin. Ki buradan kastımız ölülerimize okuttuğumuz Kur'an değil, anlayıp amel edilen Kur'an. İkincisi, namazı vaktinde kılma noktasındaki hassasiyetinize bir bakın. Eğer namazı vaktinde kılma konusunda gerekli hassasiyeti gösteriyorsanız demek ki Allah'ı seviyorsunuz ve verdiğiniz vaat, verdiğiniz o Randevuda ilk vakti orada olabilmek, randevu verdiğinize vermiş olduğunuz ehemmiyet ve önemin bir göstergesidir. Üçüncüsü, günahla karşı karşıya kaldığınız zaman, günahla baş başa kaldığınız zaman günaha karşı direncimize bakmamız gerekiyor. Ve dördüncüsü de budur ki bir gerçek ve bir hakikatla yüz yüze kaldığımız zaman zararımıza da olsa biz o hakikat ve gerçeğe teslim olmasını eğer biliyorsak o zaman biz Allah'ı unutmayanlardanız. Allah Azze ve Celle bizleri inşallah hidayet etsin. Kur'an ve Ehl-i Beyt'in hakikat yollarından ayırmasın. Ölenlerimiz, bizlerden rahmet bekleyen bütün ölenlerimizin Allah ruhlarını şad eylesin. Bu güzel mekanın bu safhaya gelmesinde evvelinden bu zamana kadar zahmet çeken başta değerli ustadımız Seyyid Kasım Ağa olmak üzere, diğer kardeşlerimiz olmak üzere Allah hepsinin ecrini Hazreti İmam Zaman Aleyhisselam eliyle kendilerine nasip eylesin. Ve Allah İslam ümmetine, Müslümanlara birlik, beraberlik ve kardeşlik nasip etsin. La ilahe illallah Muhammedun Resulullah diyenlerin arasında kardeş fitnesi oluşturmak isteyenlere ki başta büyük şeytan Amerika, Siyonist İsrail ve bütün yandaşlarını teziyle kahru nabud eylesin. Ve bu cennet vatanımızı bölüp parçalayıp birimizi birbirimize düşman etmek isteyenlere Allah fırsat vermesin ve Allahu Azze ve Celle halkımızdan, toplumumuzdan, insanlıktan Çanakkale ruhunu almasın inşallah. Vesselamu Aleyküm ve Rahmetullah ve Berekatuhu.